Bu sefer sizin çok izlemenizi istediğiniz bir video çekeceğim. Ve videoda Hill Climb Racing 2 videosu olacak. Şimdi size bir tane araba göstereceğim. Ama o kadar hızlı ki valla <laughs> şaşırmaktan ağzınız açık kalacak. Şaşırmaktan ağzınız açık kalacak arkadaşlar. Yani bu derece bir hızlı araba. Şimdi açılmasını bekleyeceğiz. Bil bil. <laughs> Şuraya bir gelelim. Bakın döndürücü, yani rotator değil. Süper dizel de değil. Atlıyorum bunları, atlıyorum. Süper kar. Bakın bu arkadaşlar. Yani bu var ya, o kadar hızlı bir araba ki. O kadar hızlı bir araba ki valla uçuyor uçuyor. Uçaktan farkı yok. Şimdi gaza basalım. Bakın uçtu hemen. 2 saniyede uçuyor. Bir dakika. Ha. Abu. Düştük. Çakıldık. Hey Bill, orada havalar nasıl? Çok iyi abi. İyi iyi. Abi tünele girdik. Aa, boynum. Bill'in kafası kırıldı şu an. <laughs> Araba da oradan yere düştü. Bu sefer sıra Hill Climber'da. Bakın bu araba var ya, bu araba uçuyor bakın. Ah boynum. Şimdi bakın. Araba uçak gibi uçuyor. Normalde böyle küçücük bir şey ama uçuyor. Bakın. Uçtu abu. Havada. Uçak gibi havada kaldı. Abi çok iyi bu. Bu arabayı iyi ki seçtin. Niye ki? Çünkü uçuyoruz. Evet uçuyoruz. Abu. Ah. <laughs> Az daha oyun bitiyordu ya. Evet abi, az daha kafam kırılıyordu.
Lan. Olmadı. Ah. Ay. Ay. Ah. Kafam çarptı. Abi kafam. Şimdi gelelim Scooter'a. Ay. <laughs> Ah. Yalandı. Abu. Ah. Şimdi uçacak. Uçmadı. Ay. <laughs> Takıldı kaldı. Ah. Az daha takılıyorduk bir.
Evet abi, az daha takılıyorduk.
Ah! Abu abu oy. Evet, ayakkabı yırtılıyordu. Abo! Oy. Oh. Oh. <laughs> Yok etti ya. Neyse, videoyu izlediğiniz için bir dakika müziği kısayım ki size konuşabileyim. Evet, videoyu izlediğiniz için size teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve aşağıdan abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, kralsınız ha.